Hacı Şakir Efendi yakılarak öldürülüyor ve bu fabrikaya sabun yapılması için veriliyor. Hacı Şakir sabun, Hacı Şakir şükreden hacı demek. Bir Yahudi kuruluşu ama adı Şükreden Hacı. Hiç düşündük mü bu zamana kadar? Acaba neden bu sabunun adı bir Yahudi ismi değil de Şükreden Hacı? 1938 yılına kadar başka görevlerde bulunan fabrika 38 yılında sabun fabrikasına dönüştürülüyor. 38 yılında o dönemki yöneticiler tarafından yakılarak bir Osmanlı alimi olan Hacı Şakir Efendi yakılarak öldürülüyor ve bu fabrikaya sabun yapılması için veriliyor. Bundan sonra öldürülen Müslümanlardan da sabun yapılması kararı veriliyor. O sabun fabrikasında yakılarak öldürülen ve ilk sabun yapılan ceset Hacı Şakir Efendi'ye ait olduğu için adını Hacı Şakir koyuyorlar. Başka yerlerde firmanın geçmişiyle ilgili başka hikayeler görebilirsiniz ama hepsi uydurmadır. Asıl olan budur. Bir Yahudi firması ülkede bir